Telefon ekranımda beliren acil durum uyarısı şöyleydi. Yaratıklar defedildi. Kalanlar yardım için en yakın umumi bomba sığınağını bulmalı. Mesajı okuduğumda hafifledim. Bombalar gerçekten de işe yaramış görünüyordu. Ve şu anda bulunduğum yerden bakınca da ortalık temiz gibiydi. Arkamı dönüp Craig'in sığınağına baktım ve orada kaldığım süre içinde gördüğüm o şeyler aklıma geldi. Hayatımın kalanını burada geçirmemin imkanı yoktu. Artık yapmam gereken tek şey gönderilen talimata uymaktı. En yakın bomba sığınağı şu anki konumuma uzaktı ve yürüyerek gitmek bu durumda ideal bir yol değildi. Bombalardan etkilenmemiş, çalışan bir araç bulmalıydım. Bulamasam bile eğer alarmda yazanlar doğruysa yürümek de imkan dahilindeydi. Sığınağın dışına adım attım ve serin sabah havası yüzüme vurdu. Sanırım Craig'in yukarıdaki evi artık yerinde durmuyordu. Aksi takdirde bodrum katında bu ani rüzgarı hissetmezdim. Sığınağa girmeden önce merdivenlerin orada düşürdüğüm tabancamı hiçbir yerde göremiyordum. En garip olan şey ise Craig'in cesedinin de kayıp oluşuydu. Cesedin üzerinde yattığı kan havuzu hala duruyordu. Ama Craig'den geriye kalanlar başka bir yere taşınmıştı ya da tamamen yok olmuştu. Silahın ve cesedin kayıp olması inanılmaz derecede garipti. Ancak bu yaratıklar daha önce cep telefonumu bana bir yem hilesi olarak kullanmışlardı. Bu yüzden en iyisi kayıp silahı unutmak ve ihtiyacım olursa sığınakta bulduğum tabancaya güvenmekti. Ne olursa olsun sığınağın kapısının önünde fazla durmak istemiyordum. Acil durum mesajında yazanların doğruluğuna koşulsuz şartsız inanamazdım. Sonuçta yaratıkların sessizce geri dönüp dönmediklerini veya bombalara rağmen hayatta kalıp pusuda beklemediklerini bilmenin imkanı yoktu. Bodrum merdivenine doğru ilerledim. Merdivenler ve bodrum katı bombadan zarar görmemiş gibi görünüyordu. Merdivenlerin en üstünde bulunan kapı artık yerinde değildi ve sabah güneşi kendini gösteriyordu. Yavaş yavaş basamakları çıkmaya başladım. Gizlenmiş bir yaratığın aniden üstüme atlayabileceği ve hayatıma son verebileceğini düşünüyordum. Ancak en üst basamağa çıktığımda ve bodrum girişine ulaştığımda tek bir ses bile duyulmuyordu. İçinde bulunduğum ev karmaşık bir savaş alanı gibiydi. Tavanlar ve duvarlar çok ciddi şekilde hasar görmüştü. Evin sadece belli başlı iskeleti kalmıştı.
Ancak görünürde hiçbir yaratık olmadığından harekete geçmenin tam vaktiydi. Yavaşça, bir zamanlar pencere olan ancak şu an sadece çerçeveden ibaret olan kısma doğru ilerledim. Pencereden sokağa baktım ve sadece Craig'in evinin değil, görüş açımda bulunan tüm evlerin ve yeşilliklerin ağır hasar aldığını gördüm. Bu bombaların etkisinden sağ salim çıkabilmiş herhangi biri ancak bir süper insan olabilirdi. Çünkü normal olan hiçbir canlı bu durumdan sağ çıkamazdı. O an fark ettim ki bulunduğum konuma yakın çalışan bir ulaşım aracı bulma ihtimalim neredeyse sıfırdı. Herhangi birinin garajında gizlenmiş veya zarar görmemiş bir araç bulsam bile anahtarlar olmadan bir işe yaramazdı. Oraya yürüyerek varmak en az bir saat, hatta seyahat hızıma bağlı olarak belki iki saat alırdı. Gerçekten o yaratıklardan yeryüzünde hiç kalmadığına inanmaya ihtiyacım vardı. Aksi takdirde dışarıda çok uzun süre hayatta kalamazdım. Bunun dışında tek seçeneğim beni aklımı kaybetmeye iten o yeraltı sığınağına geri dönmekti. Ancak geride kalan ve beni bekleyen başka insanların olması umudundan dolayı bunu asla yapmayacaktım. İnsanlarla birleşmek ve yardımlaşmak şu an çaresizce ihtiyacım olan tek şeydi. Çok da uzun süre düşünmeden Craig'in evinden uzaklaşıp hayatta kalanlarla buluşabilmeyi umduğum yöne doğru ilerlemeye karar verdim. Daha doğrusu insan olup hayatta kalanlarla. Kuş cıvıltıları ve duymaya alışık olduğumuz o arka plan sesleri ürkütücü bir şekilde yoktu. Mahalleye bir sessizlik hakimdi. Rotamda ilerlerken kendi kendime bir şeyler mırıldanmayı düşündüm. Ancak bombalar sırasında bir yerlerde saklanmış ve hayatta kalmış bir yaratık varsa, beni duyma ihtimalini düşününce ağzımı kapatıp sessiz adımlarla ilerlemeye karar verdim. Bomba sığınağına doğru ilerlerken tabancamı sürekli elimin altında tutuyor ve devamlı olarak çevremi gözetliyordum. Kırık bir pencere camından veya döndüğüm herhangi bir köşeden o yaratıklardan birinin çıkmaması için ve tekrar onlarla göz göze gelme talihsizliğini yaşamamak için dua ediyordum. Zaten yaratıkların gözleri çoktan aklımın derinliklerinde yer edinmişti. Onlardan biriyle komşumun penceresinde göz göze geldiğim o ilk anı hatırladım. Sadece düşüncesi bile beni aşırı derecede paranoyak yaptı. Ortada öyle bir işaret olmamasına rağmen uzaktan izlendiğim ya da takip edildiğim hissine kapıldım. Sığınağa giden yolun yaklaşık dörtte üçünü bitirdiğimde yavaş yavaş korkum geçti ve gardımı indirmeye başladım. Kendimi gerçekten de hiçbir yaratığın kalmadığına neredeyse ikna etmiştim. Çünkü eğer alarm yanlış olsaydı, şimdiye kadar kesinlikle birine rastlardım. Güvende hissettim ve kolumu dinlendirmek için tabancayı kemerimdeki kılıfa yerleştirdim. Tedbir amaçlı arkama baktım Ve karşılaştığım şey beni korkudan titretti. Yürüdüğüm yönün birkaç yüz metre gerisinde karanlık bir figür, ben arkamı döndüğümde hızlıca bir çitin arkasına doğru hareket etti. Kalbim duracak gibi oldu. Kafamda o gördüğüm figürün o yaratıklardan birisi olduğuna emindim. Bir süre dona kaldım ve yaratığın kaybolduğunu gördüğüm yere gözlerimi diktim. Biraz zaman geçti ve kendimi aklımın bana saçma oyunları oynadığına ikna etmeyi denedim. Gerçekten o figürü görmüş müydüm, yoksa paranoyanın etkisiyle aklımın yarattığı bir görüntü müydü? Ancak bir süre sonra yaratığın yüzü arkasında saklandığı çitin üzerinde belirdi. Ve bir kez daha görmemeyi umduğum o gözler tekrar benimkilere kilitlendi. Aklıma bir anda o yaratıkların ve Craig'in ezilmiş cesedinin görüntüleri akın etti. Dehşet içinde çığlık atarak o kocaman, derin, içine göçük beyaz gözlere bakmayı kestim. Hızlıca tekrar arkamı döndüm ve sığınağın olduğu yöne doğru koşmaya başladım. Artık takip edildiğime dair en ufak bir şüphem yoktu. Daha önce hiç koşmadığım şekilde süratle koşuyordum. Arkamdan gelen hiçbir ses duyamıyordum. Ama arkama bakıp tekrar o anı deneyimlemek veya bir an bile yavaşlamak istemiyordum. Kısacık bir ara vermenin bile hayatımı sonlandırabileceği konusunda kendimi sürekli ikna ediyordum. Tabancamı tekrar sıkıca ellerimin arasına almıştım. Silahımı ikinci kez düşürmeye niyetim yoktu. Bu sürat koşusu benle sığınak arasındaki mesafeyi bir hayli kapatmıştı. Sığınağın bulunduğu sokağa döndüm. Artık ben ve yeni güvenli sığınağım arasında sadece birkaç yüz metre vardı. Sonunda o büyük sarı sığınak tabelasını gördüm. Ama sonra fark ettim ki sığınağın kapısı kapalıydı ve dışarıda beni bekleyen tek bir insan bile yoktu. Diğer tarafta kapıyı benim için açmaya hazır birisi olmasını dilemekten başka seçeneğim yoktu. İçimden bir ses bana yaratıkların tam arkamda olduğunu ve tıpkı Craig'e yaptıkları gibi benim de vücudumu parçalayacaklarını hissettirdi ve beni arkamı dönüp bakmaya zorladı. Hala sığınağa doğru koşarken arkama baktım. Ancak ortalık temizdi. Bir anlığına kala kaldım ve gerçekten delirip delirmediğimi sorguladım. Gördüğüm şeyin gerçek olmamasına imkan yoktu. Tekrar sığınağa doğru döndüm ve bu kez kapının açık olduğunu, bir adamın dışarıda bana el salladığını gördüm. Adam tüm gücüyle bana koşmam için bağırdı. Çabucak tekrar arkamı kontrol ettim ve gördüğüm şey beni tam oracıkta kalp krizi geçirtecek gibi hissettirdi.
O yaratıklardan oluşan büyük bir topluluk benim yönüme doğru hızla geliyordu. Ben ve onlar arasında mesafeyi hızla kapatıyorlardı. Bilinçli bir şekilde yüzlerine bakmaktan kaçındım ve kapıya doğru tüm gücümle koşmaya devam ettim. Kapıdaki adam hızlıca sığınağın içine geri döndü. Bir anlığına ben giremeden kapıyı kapatacak sandım. Ama şanslıydım ki açık tuttu. Ben sığınağın içine adımımı attığım anda adam kapıyı çarparak kapattı. Ama daha kilitleyemeden dışarıdan gelen büyük bir güm sesiyle kapı tekrar hafifçe açıldı. Sonrasında kapının diğer tarafından daha çok gümlemeler gelmeye başladı. Vücudumu kapıya doğru ittirerek kilitlemeye yetecek kadar kapatmaya çalışıyordum. Ancak yaratıkların bütün güçlerini vermesiyle kapı tamamen açıldı ve hızla açılan kapının etkisiyle ben merdivenden aşağı doğru yuvarlanmaya başladım. Adrenalin vücuduma nüfuz etti ve yaratıkların kapıyı kırmasının verdiği korku yüzünden merdivenden düşme acısını bile hissetmedim. Düştüğümde tekrar merdivenlerden yukarı baktım ve yaratıkların daha saniyeler önce bana yardım eden o adama nasıl vahşice parça parça ettiklerini gördüm. Daha önceden sahip olduğum bütün umutlarım o an kaybolmuştu. Ama ayağa kalkmak için çabaladım ve esas yaşam alanına açılan başka bir kapı olduğunu gördüm. Kapıdan içeri girdiğimde düzinelerce insan kalabalığı görüp şaşkınlık geçirdim. Bazıları yere oturmuş, korkudan zangır zangır titriyor, bazıları ise anlamsızca bağırıyordu. Hızlıca arkamı döndüm ve kapıyı çarpıp kapattım. Bu kapı ilk giriş kapısı gibi çok sayıda darbeye dayanabilecek bir kapı değildi. Ancak kazandığım zamanın bana yardımcı olabileceğine inandım. Hiç düşünmeden yere sabitlenmiş olmayan her türlü mobilyayı kapının önüne sürüklemeye başladım. Yaratıkları yavaşlatacak bir çeşit barikat oluşturmaya çalışıyordum. Arkamdan küçük bir kızın çığlığını duydum. Babasının nerede olduğunu soruyordu. Sanırım az önce gözlerimin önünde öldüğünü izlediğim adam onun babasıydı. Eğer hızlı davranmazsak yaratıklar buraya girecekti. İnsanlara bana yardım etmeleri için bağırmaya başladım. Ama tek bir insan bile yerinden kıpırdamıyordu. Bu kez arkamdan bir kadının sesi gelmeye başladı. Onları bu duruma mahkum ettiğim için beni suçluyor ve bana lanetler okuyordu. Aniden her şeyi fark etmeye başladım. Tüm bunların neden olduğunu tam anlamıyla anlamıştım. O şeyler benim Craig'in sığınağından çıkmamı istemişlerdi. Onları diğer sağ kalanlara götürmem için öncülük etmemi istemişlerdi. Bu yüzden tüm yol boyunca gizlice beni takip etmişlerdi. Bana şu an bulunduğum yere ulaşmaktan başka bir seçenek bırakmamışlardı. Peki ya o son aldığım yaratıkların def edildiğini söyleyen acil durum uyarısı? O da mı bu yaratıkların akıl oyunlarından biriydi?
Craig'in sığınağında gördüğümü sandığım o şey gerçekten bir uyku felci miydi? Yoksa beni oradan çıkartmak için yapılmış daha şeytani bir şey miydi? Bu soruların cevapsız kalacağı açıktı. Bulduğum her şeyi kapının önüne koyduktan sonra geri geri yürümeye başladım. Ben bu durumdan kurtulmanın başka bir yolunu bulmak için etrafıma bakarken arkamdaki insanlar bana bağırmaya devam ediyorlardı. Aniden sol tarafımda hafif açık bir kapı gözüme çarptı ve bir yardımı dokunması umuduyla kapıya doğru koştum. Sonra fark ettim ki orası sadece küçük bir depo alanıydı. Arkamdan yüksek sesli bir patırtı geldi ve arkamı döndüm. Kapının önüne yığdığım bütün o mobilyalar yaratıklar tarafından odanın diğer tarafına fırlatılıyordu. Hiç düşünmeden bulduğum o küçük depo alanına girdim. Kapının ardından feryatlar, çığlık sesleri yükseliyordu. Ve kısa süre içinde çığlık sesleri yerini parça parça edilen et seslerine bıraktı. Şu anda içinde bulunduğum depo alanının alternatif bir kapısı veya penceresi yok. Buradan bir çıkış yolu yok. O yaratıkların beni burada bulması uzun sürmeyecek. Onlardan kaç tane olduğunu düşününce onları yaralamaya yetecek kadar bile kurşuna sahip değilim. Bu kesinlikle benim son paylaşımım olacak. Beni şu an teselli eden tek şey, kendim için ayırdığım bir kurşunum olması. Benim aldığımla aynı acil durum uyarısını alan insanlar. Sizler için dua edeceğim. İyi şanslar ve elveda. Evet, her güzel hikaye gibi bunun da sonu geldi. Ben çok keyif aldım açıkçası. Damla, çok teşekkür ederim çevirilerin için. Kendisiyle çok uyumlu, çok koordineli çalıştık. Ayrıca bana sürekli soran arkadaşlar var. Bu YouTube'daki katıl butonu için. Benim katıl butonum henüz açılmadı arkadaşlar. otuz bin takipçide açılıyor. Ama bana yardımda bulunmak isterseniz Patreon hesabını tekrar açacağım. Linkini de aşağı bırakıyorum. Oradan destek olan arkadaşlar için çok ufak tefek ayrıcalıklarım olacak. Ayrıca videoyu sonlandırmadan hatırlatayım. Buraya kadar dinlediyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ayrıca Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram linkim aşağıda mevcut. Yakın zamanda bütün duyuruları oradan yapacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tatlı uykular.